Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Farming USA 2 oynuyoruz. Oyuna bir girseydik. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Neden girmedi bu? Ha. Lan. Hoppa. Evet arkadaşlar, en son ne yapmıştık? Bu tarlayı biçmiştik. Şimdi sesi biraz kısayım. Diğer videoda sesi kısık oyna demişsiniz. Zamanda kısalım. Bu tarla biçildi. Ondan sonra sürülecekti. Bu tarla kurudu arkadaşlar. Nedense biz ilk önce fasulye ektik. Fasulye kurumadı. Buğday kurudu. Neyse. Arkadaşlar biz bunu işçiye verelim. Ben orada bir son sıra bıraktım. Size göstereyim diye. Evet, depoyu boşalttım gördüğünüz gibi. Size o siloyu da, silo yerini de göstereceğim arkadaşlar bugün. Ford'u buraya koymuştum. Başlangıç yaparım diye. Evet arkadaşlar, Fiat'tayız şimdi. Son sırayı sizle beraber gidelim diye böyle yaptım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Fiat çok iyi bir şekilde gidiyor. Mazotu da biraz fazla yaktı galiba. Neredeyse kocaman mı? Ne diyeyim? Ya tarla geri ekilmiş ki. Size göstereceğim diye var ya. Tarlayı sürmedim kaç gündür. Yeniden ekilmiş. Hani otomatik ekilip dikiliyor ya arkadaşlar. Onun gibi. Neyse. Size göstereceğim diye oldu da. Oldu bitti ya, boş ver. Otomatik ekiliyor arkadaşlar dediğim gibi tarla.
Fiatımız çok kirlendi. Üstüne mazotu da bitmek üzere. Para durumumuz çok kötü. 5000 TL'miz var. Biçer su içer. Ne oldu lan orada? Biçer su içer oldu. Bicerdöver arkadaşlar. Su içer gibi parayı içiyor gördüğünüz gibi. O hiç bize yardımcı olmuyor. Neden ben de bilmiyorum. Birazdan arkadaşlar ben neden böyle yaptım diye sorarsanız hem son sırayı size göstereyim diye hem de biz iş yaparken bicerdöver orayı yapsın, biz de oradan devam edelim diye. Camlara bakın hele camlara. Birazdan Ford'a geçeceğim arkadaşlar. Size o silonun yerini göstereceğim. Tamam, yeter bu kadar. Geç Ford'a dayı. İyi, güzel. Buğdayın dökümü güzel galiba. Anlamıyorum ya ben de bir şeyler. <laughs> Neyse. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Ford'dayız. Arkada Romörk. Ford'un mazotu güzel. %93. İyi yani traktör. Memnunum. Silomuz bura arkadaşlar. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Biraz hastayım da. Buraya geliyorsunuz. Buraya döküyor zaten. Dökme animasyonu biraz sıkıntı da neyse. Yani arpa güzel çıkmış arkadaşlar. %63. Ha, size nasıl döktünüz ya, doldurma yerini de göstereyim. Buraya gelin. Burada yazı çıkar zaten. Ona basın. Hangisini doldurmak istiyorsanız. Çeşit çeşit arkadaşlar. Hepsinin adı yazar. Abo. Biçer ne yapıyorsun oğlum? Şu biçerden alıp biz mi biçsek tarlayı arkadaşlar? Malzemelerimizi şuraya koyalım. Ha, şurada da aralık var, size söyleyeyim. De orayı dolamaya gerek yok. Geçin diye. Dostum sen bunu bana ver. Hem biraz biz biçelim.
Fasulyeyi önce ekmiştik ama bundan. Neden böyle? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Bu tarla normalde güzel de tek sorunu şu ortasında iki tane direk var. Traktör birisinden kurtulsa diğerine takılıyor, arasında kalıyor. O hiç iyi olmuyor arkadaşlar. Bir de şu başlarken yan tarafı ekmedim arkadaşlar, fark ettiyseniz. Ora biraz değişik yani. Biçerin önündeki siz nasıl anlarsınız? Ben şimdi tablası dedim de. Neyse tablası değil. Oraya takılıyor. Ora biraz engebeli olduğu için tam düzgün olmuyor arkadaşlar. Biçer takılıyor falan ediyor. Anladınız siz artık da. Şöyle bir yanlardan gitsem mi ya? Gitsem de olur da aslında. Bir de bunun işlememezliği tutuyor arkadaşlar bendeyken. Telefon bendeyken işlemiyor. Size bahsettiğim direkt arkadaşlar orada. İki tane. Maşallah. Lan azıcık bir yer almayı unuttuk ya, neyse. Neyse. Video dışında alırız artık. Para daha niye gidiyor oğlum? Ya harbi diyorum, daha para gidiyor ha. Tarlamızda kurumadı henüz arkadaşlar. Ben yarısındayken yapayım. Tarlanın yarısına geldim mi de videoyu sonlandırırım diye düşünüyordum. Öyle de olur inşallah. Burayı da alalım arkadaşlar unutmadan. İyi güzel yani. 3-4 sıra gittik, %30. Dökümü güzel galiba. Ey mübarek be, ne döndü. Para hala gidiyor. Neden gidiyor? Hiçbir fikrim yok. Zaten paramız yok. Fakiriz. Bir de üstüne üstlük bilmediğimiz bir konudan dolayı para gidiyor. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar tekrardan.
Arkadaşlar bu seri ne zamana kadar devam eder derseniz öyle bir zenginleyelim ki oyundaki her şeyi bir alalım. Ondan sonra serinin sonuna geliriz. Ama kolay kolay da zengin olamayız ki. Daha çok video atarım ben. Hazır konu gelmişken arkadaşlar, değinmişken. Videolarda izlenme sayısı düşüyor. Abone sayısı zaten 7'de kaldı. Sizden ricam abone olun yani ya. O kadar emek veriyoruz, video çekiyoruz. Birazdan videoyu sonlandırırım arkadaşlar. <coughs> Çünkü hastayım. Boğazım gıcık tutuyor arada bir. Size süreyim, birazcık sürüyor. İşçiye ver burayı. Birazcık sürdükten sonra sonlandırayım arkadaşlar. Gerçekten videodayken çok kötü olmaya başladı. Ve kurumayan yer az bir şey kalmış arkadaşlar gördüğüm kadarıyla. Aslan Fiat'ım be ve çalışıyor. Fiat'ın saati kaç oldu? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Hemen sizlerle beraber bakalım. ATV 1.6. Durun bir. Sıradan çıkma fiyat. Ford 32 saatte. Ben niye kapatıyorum? Biçer 15 saatte bicerdöver yani. Fiat 58 saatte aslanım be. Fiat'la öyle çok iş yapmadık ki. Tarla sürdük. Tarla ektik, tarla sürdük. Başka bir şey yok. Ford'da da pek bir şey yapmadık. Ford'la sadece silodaki ürünleri gittim sattım video dışında. Bir de ilaçlama yaptık. İlaç attık tarlalara falan. Ben dedim ama arkadaşlar burayı bu yüzden ekmiyorum diye. Bura biraz engebeli olduğu için traktör biraz zorlanıyor. Üstüne yağmur yağıyor, çamur.
Ha, hazır çamur demişken arkadaşlar. Diğer videoda başlığını traktörler çamura saplandı diye yazdım. Sayenizde video öyle güzel izlendi ki 9 izlenme falan. Olsun sizin sayenizde. Normalde 3, 4, 5 falandı. Öyle başlık çekici bir şey olunca güzel oluyor. <coughs> Tekrardan kusura bakmayın arkadaşlar. Şu sırayı da gideyim. Biçer döverin deposunda yüzde kaçlık buğday var ona bakayım. Sizlere göstereyim. Videoyu sonlandırayım arkadaşlar. Para çok güzel bir şekilde gidiyor. Şuradan girelim. <coughs> Arkadaşlar biraz ilerleyelim. Ben Ford'un arkasına da bir plug ayarlayacağım. Eğer alabilirsem. Bu tarla bitti ya. Ford'u bir baştan, Fiat'ı da bir baştan soktum mu ikisi de ortada buluşsun. Son bir sıra kaldı mı da ben götürürüm. Öyle hayal ediyorum yani. Hop, hadi. Arkadaşlar Farming USA 1 grafikleri falan, oynayışı falan çok kötüydü. Farming USA 2 çıktı. Bu yani. Çok güzel. Arasında dağlar kadar fark var. Eğer Farming USA 3 çıkarsa var ya, olay olur. Ciddiyim. Bir Farming USA 3 çıksa. Ah. Bak. Dedim. Gel reis gel. Koca reis. İyi, depo %50. Güzel. Paramız biraz daha çok olaydı arkadaşlar. Şey yapardık yani. Hadi lan hadi. Kırmayayım sizi. Şu son sırayı ben gideyim. Biçer döverim mazotu iyi dedik ya. %87 olmuş. Bitmese bari. Bitmez inşallah da. Buğdayın dökümü güzel yani arkadaşlar. Bir depo gübre attığımıza kadar. Neyse, video bu kadar olsun arkadaşlar. Hepinize iyi günler dilerim. Seviliyorsunuz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.